Evet, hepiniz hoş geldiniz. Burada da Eren Bey size sormak istiyorum. Ee, perakende müşterisini dijital olarak dönüşmüş olan iş yerleri, işletmeler ve aynı zamanda dijital dönüşmüş olan müşteriler, e, nasıl bir müşteri kitlesi bekliyorsunuz bundan sonra?
Deneyimin çok ön planda olacağı, e, müşterinin e, yarattığınız değerle çok ilgileneceği bir döneme doğru gidiyorduk. Bu hızlandı bence. E, yani sadece mağaza yaparak, sadece güzel dekorasyonlu mağaza yaparak herhalde bu, yani Suat abi de bu beş yıldır e, gelen bütün konuşmacı en az beş yıldır bunu söylüyor. Yani e, buying, shopping. Hani bu iş buying'den shopping'e dönüyor. Tam onun şeyini bulamıyorum hani. Ama deneyimsel bir alışverişe doğru dönecek. Ee, örneğin bizim pandemi öncesi mağazada müşterinin geçirdiği vakit yirmi dört yirmi beş dakikalardaydı ee, ortalama müşterinin. Bizim hedefimiz bunu kırk beş dakikaya geç, çıkartmaktı. Bunun için ne yapıyorduk? yüzde beş onlarda olan mağazada içindeki deneyim e, alanını, ki mağazacıların çoğu bilir, aman yani ürünü koyduğum yer azalmasın, e, aman işte satıcı e, mal koyayım, hani bir de ürün de değil mal koyayım kafası vardır. E, biz bunu mağazalarda yüzde yirmi beş oranında çıkartmaya karar vermiştik. Yani deneyim kısmını, yani deneyimden kastım biraz daha sonra soracağım zaten size de, yani ödeme de çok önemli bir deneyim tarafı bizim için. Ee, ama e, yani basket sahası yaptığımız mağazamız da oldu, langırt masası koyduğumuz ma- mağazamız da oldu, retro bilgisayar oyunları koyduğumuz mağazamız da oldu. E, çünkü o mağazayı müşterinin yaşamının bir parçası haline getirmek istiyorduk. Sadece alışveriş yaptığı bir yer değil. Şu anda o yirmi kırk beş dakika hedeflediğimiz yirmi dört dakika mesela on yedi dakikaları, on altı dakikaları indi. Biz mağazalarımızda artık e, mobil ödemeye dönmek istiyoruz. Yani kasa olayını, mobil ödeme e, yanlış bir terim oldu. Yani mobil kasaya dönmek istiyoruz. Yani mağazamızdaki herkesi e, kasiyer de yapabilmek istiyoruz. Ya da müşterimizin bir parça alıp kapının önünde hemen e, bir paketini verip gönderebilmek, yani hayatını pratikleştirmek istiyoruz. E, buralarda sizler çok önemli roller üstleniyorsunuz şirketler olarak. Bu hizmeti veren bir şirket olarak özellikle. E, kimse sormaz bu soruyu. Nedir bu ödeme sistemleri? Ben rahatça soracağım.
Ee, ödeme sistemleri basitçe tanım olarak ikiye ayrılıyor. Ee, fiziksel ödeme yöntemleri ve dijital ödeme yöntemleri diye. Fiziksel ödeme yöntemleri işte çoğunlukla kartla yapılan, P O S cihazlarının kullanıldığı işlemler. E, dijital ödeme yöntemleri ise e, e-ticarette özellikle kullanılan sanal P O S, e, banka transferi e, ya da cüzdan işlemleri gibi e, işlemleri dijital ödeme yöntemleri deniyor. Söylediğiniz mağazadaki süreyi arttırmak amaç ama ödemedeki süreyi de tamamen tersine azaltmak amacımız.
Azaltmak.
Bunun e, güvenli bir şekilde e, yedi yirmi dört çalışır ve saniyeler mertebesinde gerçekleşmesini hedefliyoruz. E, bunları yaparken doğrulama kısmında e, yaygın olarak e, internet alışverişlerinde tek kullanım şifreyle e, S M S doğrulaması yapılmakta.
Güvenli hassasiyeti müşterilerde çok var değil mi?
E, kesinlikle.
Haklı olarak yani.
Diğer tarafta e, kart bilgilerinin her seferinde girilmesinin verdiği bir şüphe var ama kullanım arttıkça, ürünler zamanında teslim edildikçe, kart bilgilerine bir şey olmadıkça bu algı kırılıyor. E, bu bağlamda e, dijital pazarlamanın arttığı, e, aynı zamanda e-ticaret sitelerinin e, çeşitli yeniliklere yatırım yaptığı dönemde tam ödeme adımına gelmişken müşteri kaçırmayı kimse istemeyecektir. O, o, o sebeple ödeme sistemlerinin önemi ve etkin kullanılması büyük önem kazanıyor. E, firmaların bu yönde e, nasıl mağazada geçirilen süreyi arttırmak e, bir hedefse, yeni normalde hem fiziksel hem dijital kanalları aynı anda kullanabilecek, e, mağaza içerisinde ama mobilden ödemesini tamamlayabileceği, kasada beklemenin e, olmayacağı, kasa kuyruğunun e, o dertten kurtulacağı, hem deneyimi yaşayıp hem de istediği ürünü alabileceği e, ödeme yöntemleri en çok tercih edilenler olacağını düşünüyorum ben.
Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Hepinize teşekkürler.